En iyi hak eder. Uğruna Gücümüz Türkiye, yetişiriz her yere. Hazırız biz yine durmak.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yazılacak Yüce Paşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Güneydoğu'nun mert
Ankara! Türkiye İttifakı kazandı, kaybeden yok. Çok fazla gürültü yapmayalım ama kardeşim siz de haklısınız ya. Sevinmeyi siz de çok hak ettiniz. Küsmeyeni, darılmayanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin'de, Adana'da ve Antalya'da partiden büyük şehirleri devralıp tam iki kat farkla kazanan Mansur Başkanı ve teşkilatımız, örgütümüzü, Aydın'ı, Muğla'yı, İzmir'i, Türkiye'nin ay yıldızlı al bayrağımızdan alır. Yaşasın Türkiye İttifakı. Türkiye kazandı. Bu seçimin Bu seçimin herkesi memnun etmek için kimseyi pişman etmemek, kimse Ekrem İmamoğlu gibi çalışan. Geçen sefer eklendi yakışıklı genç başkanımız Elmadağ. Bu seçimde Mansur Başkan çok emek verdi. Örgütümüz, Ankara milletvekillerimiz ve hedef, hedef aslında onun üzerine çıkmak, daha çok arttırmaktı. Nazar değer diye söylemeye utanıyorduk. yirmi beş belediyeden on altı tanesini aldık, on yedi çıkıyor. Ve ikinci yüzyılın ilk yerel seçimiydi. Size söz veriyorum. İkinci yüzyılın ilk genel seçiminde Atatürk'ün partisini iktidar yapacağız.
Türkiye! Bu ne güzel Türkiye! Çok teşekkür ediyoruz. Açık olsun Türkiye!
Bakalım. Diğer projektörü de kapatalım arkadaşlar. Kapatalım onu. Genel Başkanımız başımızın üstündeki cam tavanı tuzla buz birinci parti yapan lider Genel Başkan. Büyük zaferin büyük ortakları İstanbul'da, Türkiye'nin dört bir yanında sizlerle birlikte büyük bir destan yazıyoruz. Hepinize
Durmak yok hiç bizlere, İşimiz gücümüz Türkiye, yetişir diye.
Bütün bayrakları kaldırıyoruz.
Bir bayrak! İkinci yüzyılın ilk lideri. Genel Başkanımızın ismini ben söyleyeceğim, soyadını siz. Anlaştık mı? İkinci yüzyılın ilk lideri Özgür! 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 Ankara!
Birkaç şey, birkaç şey hatırlatacağım. Sizinle açık açık genel merkezde çalışanlarımızdan başlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kademelerinde görev yapan tüm emekçileri ve tüm gönüllüleri yürekten kutluyorum. Belediyesinden şu anda yirmi üç il belediyesine çıkardığımız ve her dakika sayıları artan il belediye başkanlarımızı kutluyorum. Ve söylediğimizde Türkiye'nin Türkiye'nin dört bir yanında iki yüz sekiz genç aday gösterdik. Desteği veren tüm demokratlara teşekkür ediyorum. Kırmızı, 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 en büyük, en büyük, en büyük Türkiye İttifakı kazandı, Türkiye kazandı. Bu seçimin, bu seçimin kaybedeni yok. Birileri
Coşkuyla selamlıyoruz. Coşkuyla selamlıyoruz. Bu ne güzel, daha güzel yarınlara, daha güzel.
Baharlara hep beraber yürüyoruz. Genel Başkanımız
Bütün ışıklarını yakalım. Ve şimdi iki yüz yıllık liderlik.
Yürekten teşekkür ediyorum. iki yüz altı bin seçim sandığında tüm partilerden görev olan sandık kurulu üyelerine, sabah erkenden kalkıp parti binasını açanlara, birazdan gelirler diye çayı koyanlara, direklere bayrak asanlara, broşür dağıtanlara, kapı çalanlara, çok önemli bir karar verdiler. Seçim sonuçları göstermiştir ki bugün seçmen Türkiye'de yeni bir siyasetin kurulmasına karar verdi. Bugün seçmen yirmi iki yıllık Türkiye fotoğrafını değiştirmeye, ülkemizde yeni bir siyasi iklime kapı aralamaya karar verdi. Bütün dünyaya Türkiye'de halen demokratik yollarla iktidarların değişebilme ihtimalini ortaya koyması açısından Türkiye'ye, hatta Türkiye ekonomisine yapılan önemli bir katkıdır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin yasal ve anayasal düzenlemelerle bir şehirde oy kullanmak için o şehirde yaşamak bin dokuz yüz yetmiş yediden beri ilk kez T R T ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda birinci parti olması. Partimize büyük bir sorun tamamını unutmalarını, geçmişte bize yapılanlar, içimizdeki rövanş almaya ilişkin özlemi içimize gömüyoruz ve gerçek demokratların hazmettikleri gibi, hazmetmeleri gerektikleri gibi bu başarıyı bize oy vermeyen seçmenlerimizle de paylaşmak üzere sevincimizi içimizde ve mümkün olduğu kadar sessiz yaşıyoruz. Hak arayanlar ve yok sayılanlar kazanmıştır. Yok sayılan ve çağrımızla her geçen gün daha kalabalıklaşarak miting meydanlarına koşanlar bu ülkeden ümidi kestiler, bavulları zihinlerinde topladılar ve bir gün gidecekler denen gençler bir seçim daha beklemeye karar vermişler.
Taşkınlık yapmadan, kimseyi üzmeden, bu geceye leke getirebilecek bir üzüntü yaşamadan bu geceyi tamamlamak istiyoruz. Her gelen anket bir öncekinden iyi geldi demiştim. Her gittiğimiz meydan bir öncekinden iyiydi. Bu gece de her gelen haber bir öncekinden iyi olacak. Hepinizi saygı oylarıyla demokrasimize sahip çıkan tüm vatandaşlarımıza parti tercihlerine bakmaksızın yürekten teşekkür ediyorum. iki yüz altı bin seçim sandığında tüm partilerden görev alan sandık kurulu üyelerine, müşahitlerine, gönüllülere şükranlarımı sunuyorum. Adaylardan önce aday adaylarımıza, aday gösterilmedikleri halde partisini terk etmeyen, adaya adaydan çok çalışarak destek veren, var gücüyle bu partinin bayrağı dalgalansın diye emek veren aday adaylarına, kazansınlar kaybetsinler büyük bir mücadele veren tüm adaylarımıza ve aday olmak, ismi bilinmek, kampanya yapmak çok önemli ama bu örgütün isimsiz kahramanlarına, birazdan gelirler diye çayı koyanlara, direklere bayrak asanlara, broşür dağıtanlara, kapı çalanlara, hepsine, bütün, bütün parti emekçilerine, baba evinin bekçilerine, çorbasını kaynatanlara, bacası tütsün diye odun çekip ocağa taşıyanlara, Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne teşekkür ediyorum. Cep telefonlarımızda hepimizin onlarca yüzlerce zorla orada oy kullanmaya yönlendirilen silahlı kuvvetler personelinin yakınmaları vardır. Silahlı kuvvetler personeli bireysel olarak bu ayıptan sorumlu değildirler. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin yasal ve anayasal düzenlemelerle bir şehirde oy kullanmak için o şehirde yaşamak ve o şehirde yaşayacak olmanın teminat altına alınması zorunluluğunu da görüyor. İlk kez T R T ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda birinci parti olması.
Kampanyayı tüm Türkiye'de başarıyla ve bütün zorluklara rağmen yürüten, mali koordinasyonu yürüten Sayman arkadaşımıza ve geniş ekibine.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.